Tekrardan selamünaleyküm. Geldik ikinci cüzün ikinci dersine. Şöyle görüntüyü alabiliyor muyuz bir bakalım. Yazdığımız notları buradan. Evet. Ekran görüntüsü olarak alıp yazabilir ya da fotokopi falan çıkartırabilirsiniz. Sizin çalışmanızı kolaylaştıracak. Evet. Şimdi birinci derste ne vardı? İkinci cüzün birinci dersinde Davut ve ordusu nereye gidiyordu? Savaşa gidiyorlardı. Orada bazı imtihanlardan geçtiler. Hemen kısaca geçiyorum. İşte savaşmak isteyenler hemen savaştı. Allah'ın yardımıyla hezimete uğratıldı. Davut Calut'u katletti. İşte bu savaştan önce neler oldu? Onunla ilgili bir bölüm burada. Evet. Şimdi buradaki çivilerimiz neydi? Sazan, tren, miyop. Şimdi savaşmak isteyen bir İsrail oğulları var. Beni İsrail. Beni İsrail savaşmak istiyor. Şimdi trenlere bindirdik biz bunları, tamam mı? Gözlerinde de zaten o nedense ben hep gözlüklü görüyorum o İsrail oğulları denince. O da küçük küçük böyle yuvarlak yuvarlak miyop. İleriyi göremiyorlar çünkü. Allah'ın ayetleriyle dalga geçmenin ne demek olduğunu hesap etmedikleri için. Evet. Şimdi bu gözlüklü adamların trene bindiklerini ve nehrin, hani orada ikinci sayfada ne vardı? Bir nehrin önüne sürüldüklerini hayal edeceğiz. Orada da sazanlar böyle zıp zıp zıplıyor zaten. O şeyde sazanlar var o nehirde. Birinci sayfada da vardı o sazanlar. Zaten taam yiyenler, o sazanları tutup yiyenler taam yedi. Öbürleri de sulardan içip sarhoş oldular. Şarap gibi içtiler, sarhoş oldular. Her neyse, şimdi o dersi bu derse katmayalım. Şimdi bu trenlere bindirilen adamların gözlerinde miyop gözlükleri var ve sazan gibi her şeye atlayıp durmayın. Peygamberlerinin onları azarladığını düşünün. Çünkü neden?
Elem tera, görmedin mi elleri terleyen, ilel melai min beni İsrail. İsrail oğullarının meliklerinin, hani elleri terleyen o meliklerinin görmedin mi İsrail oğullarının? Niye? Min ba'di Musa. Musa'dan sonra onlar bir sıkıntıya girmişler. Elleri terliyor. Ne oldu ki? İz galu, dediler ki li beni li nebiyyin yillehümü aslena. Nebilerine dediler ki meliken, bir melik seç bize, nukatil fi sebilillah, biz Allah yolunda katledelim. Şimdi elleri terliyor, sıkıntıdalar bu Beni İsrailliler. Nebilerine dediler ki Allah'a söyle de hani bize bir melik seçsin. Melik seçsin. Melik. Şimdi elleri terledi. Elem tera kimin melik meli melei min beni İsrail. Evet, gözlüklü. Zaten İsrailoğullarının o gözlüklülerden kalabalık olunca Beni İsrail, tek olunca Yahudi. Öyle yani kalabalık bir güruh, hepsinde de gözlük var. Burada birinci kelime olarak aldık. Ne aldık? Melik. Artı. Melik. Kimin melik? İsrailoğullarının. İsrailoğulları. Sonra neyden sonra? Musa'dan sonra ne dediler? İz galu, dediler ki li nebiyyin lehum ib'as lena meliken. Bizim için seç bir melik. Meliken, sen bir melik seç bize. Mele'i, melikleri, çoğul burada melikler. Burada da melik. Evet, kef kefe gel zaten. Nukatil fi sebilillah, katledelim. Katledelim. Çok fazla kelime seçtik burada. Bu kadar kelimeye de gerek yok. Fi sebilillah. Gale hel asaytum, isyan ederseniz ya kütibe aleykümül qitalu, qital savaş size farz kılındığında, kitaba geldiğinde isyan ederseniz kitaba yazıldı katletmek. Artı kitap.
Artı katletmek. Ki İsrailoğulları her daim Allah'a isyan etmiş bir millet, bir güruh. Ella tuqatilu ya dersiniz, la tuqatilu dersiniz ki biz katletmiyoruz. Değil mi? E şimdi onlar ne dediler? Galu dediler ki ve ma lena ella, bize ne oluyor da ella diyoruz hayır nukatile fi sebilillah. Biz katletmeyeceğiz Allah'ın yolunda. Ne oluyor da biz öyle diyelim? Sebilillahi ve katiyen uhricna, biz ihraç olduk. Min diyarine, diyarımızdan dedik ya, trene bindirildi, yollandılar o nehrin oraya diye. İhraç edildi. Uhricna, ihraç oldu, katletmek. Şimdi buranın temel başlangıçta aslında gene katletmek, katletmek kelimesi peş peşe geliyor. Ne yapalım burayı? Ve mâ lena ellâ nukatile, la katil yazalım. Katletmiyorlar. Allah yolunda bir de soruyorlar. Biz ihraç edildik. İhraç ediliyorlar. Trenlerde Yahudilerin ihraç ettiği hayalini buraya koyuyoruz. Takipçilerimiz. Uhricna. İhraç ediliyorlar. Nereden? Diyarlarından bir. Ve ebnâine, ve evlatlarından. İhraç diyarlarından artı evlat. Ebnâine. Felemma böylece kütibe aleyhimül kitalu, kitaba geldi kital evlatlarından. Buradan bir ayrım yapalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet. Şuradan devam ediyoruz ama halen birinci bölümümüzdeyiz. Buradan isyana hemen geçtiler. Böylece kitaba geldi kıtal. Kitap, kıtal. Kıtal. Silgi nerede bu? Ki anlamazsınız diye farklı yazıyorum ben aslında. Anlarsınız.
Evet. Nerede kaldık? Kütübe aleyhimül qitalu tevellev, hemen tepindiler. Tepindiler. Tevellev. İlla kalilen minhum. Onlardan az bir kısmı hariç. Zaten bu Yahudi topluluğun içerisinde çok az bir kısmı iman halinde Allah'a teslim olmuşlardır. Vallahu alimun biz zalimin. Allah bilir zalimleri. Zalim diyelim. Allah artı zalim. Birinci bölüm bitti. Şimdi savaş için ne istediler? Melik istediler. Savaş farz olmadığı zaman olduğunda siz savaşmazsınız diyen nebilerine itiraz ettiler. Ne oluyor bize, biz ihraç olduk diyarımızdan, evlatlarımızdan dediler. Değil mi? Ve savaş kitaba yazıldı, farz oldu, ayet geldi. Şimdi ayet geldi mi ne olur? Kur'an'a yazılır değil mi? O zamanki de ayet geldi ve kitaba yazıldı ve kitaba o ayet ne oldu? Farz kılındı. Tevellev, tepindiler, illa galilen minhum, onlardan az bir kısmı hariç. Vallahu alimun biz zalimin. Allah zalim olanları da bilir. Zulmettiler. Kime? Kendilerine. İtiraz etmekle kendilerinden başkasına zarar verebiliyorlar mı? Hayır. Biz verebilir miyiz? Hayır. Yani size şöyle bir şey diyeyim. Burada İsrailoğulları, İsrailoğulları diye anlatılan bu durumlar, yani biz eğer ki onlar gibi davranırsak biz de olduk İsrailoğullarının kafirleri gibi. Nın eklememiz lazım. Çünkü hepsi kafir değildi. Onların içerisinde iman sahibi olan, takva sahibi olan kullar elbette ki mevcut idi. Ama şu davranışı biz yaparsak bizim de onlardan hiçbir farkımız yok. Bunlar laf ola geri beri gele tarzından anlatılmış hikayeler değil. Bunlardan bizim dersimizi almamız lazım. Yani Allahu Teala bu hikayeyi bana niye anlattı? Dedim ya, Kur'an-ı Kerim bizzat şahsa indirilmiştir. İslam'a indirilmiştir. Dünyaya indirilmiştir. Resulullah'a verilmiştir. Ama kişi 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 her şahsa özeldir. Yani şu Kur'an-ı Kerim'den ben bizzat sorumluyum. Eğer ki ben İslam'ı kabul etmiş isem, sen sorumlusun. Eğer ki sen İslam'ı kabul etmişsen, o bakımdan diyorum bu Kur'an bana indirilmiştir. Ve burada anlatılan bana ne anlatıyor? Mevzu budur. Ve siz de bu gözle bakarak dersleri takip ederseniz, hafızlığı yapamasanız bile en azından Kur'an hakkında bilginiz olmuş olacak. Size gelmiş olan, bana gelmiş olan Kur'an hakkında bir ilmimiz, bir bilgimiz olacak. Şimdi gelelim. Buradan ikinci bölüm.
Ve kâle dedi lehum onlara nebiyyühüm nebileri innallâhe kad kat'i be'asne bahsetti leküm size Dalute melike melik olarak Dalut'u seçti Allah bahsetti. Bahsetmesini istediniz, bahsetti. Müb'as lena de bak. Be'ase bahsetsin, seçsin. Seçti. Be'ase seçildi. Kim? Dalut. Evet. Dalut. Ya her şeye itiraz olur mu arkadaşım? Ya? Her şeye itiraz. Bu nedir ben anlamıyorum bunların kafalarını. Melike, melik olarak Dalut seçildi. Savaş dediler, melik dediler, savaşa itiraz ettiler, melike de itiraz ediyorlar. Kalu dediler ki enne yekûnü lehumul mulkü mülke biz daha hak sahibiz. Aleyna, aleyna bizim üzerimize. Ve nahnu neden? Çünkü biz ehakku hak sahibiyiz. Bil mülki mülk olarak minhu ondan neden? Velem yu'te sa'aten minel mal. Biz daha zenginiz. Bizim malımız var. Saatimiz yerinde. Saat dedikleri mal bakımından üstünlük, saadet bakımından üstünlük, dünya variyeti bizim elimizde. Şimdi bunlar gittiler, melikleri söylediler. Hemen Allahu Teala da o komoko böyle seçecek o liderlerden bir tanesi. Daha tamam sen şanslı çıktın hadi bakalım. Sen kral ol bu Yahudi milletinin başına denecek zannediyorlar. Demiş evdeki hesap çarşıya uymuyor. Allahu Teala'nın tercih sebepleri farklıdır. Her zaman neyi tercih ediyor Allahu Teala? Kim kendisine teslim olmuş? Takva sahibi olan kim? Ve o takva sahiplerinin içerisinde bu işi yapabilecek ilim sahibi olan kim? Ona göre bir tercih yapıyor ve seçilen Dalut'tur. Şimdi buradaki kelimelerimizi ikinci bölüm. Evet, çok konuşuyorum bazen. Hakkınızı helal edin. Nebiyyühüm nebileri seçti. Be'ase bahsetti. Nebi seçti. Bak Nebi artı Allah artı bahsetti. Kimden? Dalut'tan. Bitti mi burası? Meliki zaten Dalut melik oldu. Kalu enne yekunu lehumul mulkü aleyna ve nahnu ahakku Bizim mülkümüz var, biz daha akıllıyız, biz daha bilgili. Bilgili değilsiniz. Bil mülki minhü, ondan mülke biz daha hak sahibiyiz. Burada öyle diyorlar. Evet. Mülke biz daha hak sahibiyiz. Velem yu'ate sa'aten minel mal. Malımız daha çok. Artık Talut'tan bahsetti. Hemen itirazlar geldi. Hak bizden yana. Ne dedi? Mülk. Mülki. Mülk bizim hakkımızdır. Artı mülk bizim hakkımızdır. Kelime atlamamaya çalışıyorum. Yu'te sa'aten minel mal. Malımız çok. Malımız çok. Kâle innallâhe istafa. Dedi ki bu da benim Mustafa geldi burada. Allah Mustafa'yı seçti. Bunun hani aynı bölümün ikinci bir parçası olarak Allah artı Mustafa. Mustafa aleyküm sizin üzerinize ve zadehü ziyadedir. Beslaten fil ilmi. Hem cisim sizden daha ziyadedir. Fil ilmi, ilmi ve cismi. O daha böyle iri yarı bir adam. Hani hikayelerde anlatılır ya Talut'un sapan taşıyla bir devi öldürdüğünü. İşte ona göre bir hesap edin. Yani oradaki karşıda Calut ve ordusu dev gibiler. Bunlar küçük. Dalut da iri yarı bir adammış mesela. O ufak tefek adamların içerisinde. Gerçi Yahudiler hala öyle ufak tefek adamlar da. İlmi ve cismi Mustafa kimi evet Talut'un ismi geçmiyor. İlim artı cisim. Bir de yani Nebi sadece emretmiyor, bir de açıklama yapmak durumunda. Hani bu yüzden onu seçtiği Allah. Vallahu yu'ti mülkehu, Allah yükler. Men yeşâ, dilediğine yükler. Artı seçti onu ilim ve cismi yüzünden. Yine şuraya yazıyorum. Allah artı yükler dilediğine.
Evet. Vallahu vasi'un alim. Allah her şeyi bilen, vasi olan odur. Vasiyet eden. Ve kâle lehum, dedi ki hüm nebiyyühüm, onlara nebileri, onların nebileri onlara dedi ki inne ayete, bunun ayeti, bunun ayeti, bunun delili. Burada 3. bölüme geçelim. 3 diyelim. Ayet artı tabutun gelmesi, tabut sandık. Mülkihi, mülkün ayeti. Ey ye'tiyekümüt tabutu, tabut. Tabutun gelmesi. Tabut dediğim gibi sandık. Tabut diyelim buraya direkt. Dört kollu, zaten dört kollu taşınıyor onlar. Direkt kucaklanmıyor. Fihi sekinetü, sekine, sakinliği var. Mir Rabbiküm, Rab'den gelen bir sükunet var orada. Bunları tek tek yazalım. Sükunet Rab'den artı Rab'den, Rab diyelim artı ve bekiyetü, bakiyeleri var. Mimme terake, terake kalmış. Yani miras kalmış. Mirası oluyor. Yani kimin? Musa ve Harun'un tereke. Artı terekeleri var. Musa ve Harun. Musa artı Harun. Artı neredeyiz? Musa, Harun. Şurada tereke Musa ailesinin, Harun'un ailesinin. Harun'dan ne kaldı bilmiyorum orada da Musa'nın asasının o sandık içerisinde olduğu rivayeti var. Ama Harun'la ilgili ne vardı onu bilmiyorum. Tehmilühü hamaldan geliyor bakın. Hamele, hamal. Hamal taşıyıcı, taşıyan, taşıyan, taşıyan. Onu taşır diyor kim? Melaike, melekler. Onun hamalı melekler. Artı melek. Evet. İnne fî zâlike, işte böyle le ayeten leküm, ayetler size, en kuntum mu'minin. İşte ayetler, deliller size, bunlardır size olan deliller. Hani meleğin o tabutu getirmesi nedir? Talut'un melik olduğunun ispatı olacak. Ayetler işte bunlardır. Burada da ayet geliyor, melekler artı ayet. Meleklerin gelişi ayet olacak.
Evet. La ayeten leküm, sizin için, in kuntum müminin. Eğer ki siz mümin iseniz, eğer siz inanıyor iseniz bunlar ayetleridir. Rabbinizden size gelecek olan ayetlerdir. Artık Talut'un melikliğini siz de kabul etmek zorunda durumunda kalacaksınız ki zaten Calut'un elinde olan o sandık melekler tarafından bu Yahudilerin sürülmüş olduğu mahalleye getirilip bırakılıyor. Bu sandığın gelişinden sonra da İsrailoğulları Talut'un krallığını kabul edip, komutanlığını kabul edip savaşa giriyorlar. Zaten hemen savaş arka sayfada sonuçları falan vermiş. İnşallah biz bunu bitirdiğimizde tüm Kur'an hakkında şöyle genel kültür bakımından bir bilgiye sahip olmuş olacağız. Yeterli olacak mı? Olmayacak. Tefsir derslerine gireceğiz. Hani ne zaman başlarım bilemiyorum ama bir de hadis dersleri ekleyeceğiz derslerimize. Bunda zorluk çekenler, size tavsiyem önce hadisleri ezberleyin. Çünkü cümle cümle olduğu için kısa kısa hem hafıza tekniklerini öğrenmiş olacaksınız, hem hadis biliminizi artırmış olacaksınız, hem de cesarete gelip sayfaları ezberlemeye Allah'ın izniyle başlayacaksınız. Sadakallahul azim. Allah'a emanet olun.